Herkese yeni bir keydrop videosundan tekrardan selamlar. Bu videoda arkadaşlar 500 dolarlık harika bir bakiyemiz var ve çok güzel bir etkinliğimiz var. 33 gün sürecek. Kışa özel gelmiş diye tahmin ediyorum temadan. Bir tane etkinlik geldi. 450 dolara kadar mis gibi abi, toplam 8 mi 10 tane kasa eklemişler. Hepsi çok güzel duruyor. Onun dışında farklı kasamız yok. Hatta gerek de yok zaten. Çok güzel bir etkinlik gelmiş. Bakalım arkadaşlar, burada deneyeceğiz. Kasalarımızın hepsini bir açmaya çalışacağım. 450'ye giremem büyük ihtimal. Hani etkinlik gelmişken ben de güzel bakiye atmak istedim. Video başlamadan önce şundan da bahsetmek istiyorum. Sizlere özel arkadaşlar 115 dolar değerinde Got Nine Free Hand çekilişimiz var. Katılmak isteyen arkadaşlar açıklamadaki linkten gelip siteye LIFEX kodumuzla 2 dolar depozito yapıp katılabilirsiniz. Bu arada arkadaşlar birazcık soru geliyordu. 2 dolar depozito yaptıktan sonra işte çekilişe katılmıyor gibi. Burada arkadaşlar depozito yaptıktan sonra promosyon koduyla para ekliyorsunuz ve yaptıktan sonra katıl butonunu şuradan tıklamanız gerekiyor. Benim kendi çekilişim olduğu için zaten gözükmüyor. Sizlerde burası yine engelli olacak. Depozito yapan kişilerde burası açılıyor ve katıl butonuna tıklamanız yeterli. Böyle bir çekilişimiz de var yani, açıklama kısmında da linki bulunuyor. Video başlamadan önce şundan da bahsedeyim arkadaşlar. Mevduat kısmına gelip promosyon kodu olması lazım. Aynen şuraya arkadaşlar açıklama kısma LIFEX kodumuzu yazarak bedava 0.5 dolar artı 110 depozito bonus kazanabilirsiniz. Onunla uğraşmanıza da gerek yok aslında. Aşağı aşağıda linki var zaten. Otomatik gelip uygula demeniz de yeterli. Zaten bakiyeniz eklenmiş olacak. %10 bonus bir şekilde depozito yapma imkanınız da var burada. CSGO skinleri, kredi kartı, banka kartı, kripto hepsi geçerli. Girip kendinizi inceleyebilirsiniz. Burada bir de günlük kasa kısmı var. Her gün bedava kasa açabiliyorsunuz. Ücretsiz altın kısımlarını görevleri yerine getirerek altın kazanıp bu altınlarla yine bedava kasalar açabiliyorsunuz. Uzatmadan ben videoma başlamak istiyorum abi. Bak 170 dolarlık güzel. Hem büyük kasalardan ve ilk kasalarım genelde hep büyük kasalar oluyor. O yüzden açmak istiyorum. Umarım güzel şöyle 200-250 dolarlık bir dropla çıkarız. Ama o AWP'yi verirsen amına koyacağım yani. Böyle bir başlangıç yok. Site böyle bir başlangıç yok yani. Bir tane daha. Çok güzel. Bakiyeyi yine siktim attım. Vermesi lazım düzgün bir şey. Asimov. Evet. Bu arada önceki videoda yaklaşık 4 kasadan 4 tane Asimov aldım. Artık bu 5. oldu. Helal abi, 141. Bu arada evet yine zarar yani 170 açmıştık. 165 dolarım kalıyor. Ben biraz bakiyeyi siktim galiba orada. <laughs> Neyse sıkıntı yok ya. Şu 90 dolarlık kasadan da açalım. 75'im kalacak. Buradan da aynen ver Hyper Beast'e. Factory gibi duruyor bu arada. Bilmiyorum ama minimal wear'mış. 54 dolar. Yani yine soktu. Ne kadar soktuğunu hesaplamadım ama güzel soktu. 38 dolarlık kasaya geliyoruz. Biraz hızlı gittim galiba ya. Çok hızlı bitirdim bakiyeyi. Şu an hiç keyif alamadım mesela. 38 dolardan da Fire Injector'ı tabii ki kalmayacak. O da Emperor'a geçecek. Pardon, The Emperor.
12 dolar. Daha kar etmedik. Bir tane kasadan daha kar etmedik. Mükemmel ilerliyoruz yani. Hiçbir şey diyemeyeceğim. Yukarıdan aşağı doğru bir domino taşı gibi iniyoruz abi ama hiçbir şey vermiyor. Aynen Dragon'ları göster kanka. Yok yok. Yani acaba mı dedim de yok yani. 10 dolar mı? Faktörünü verdi çünkü. Evet yine zarar ama yarı yarıya bir de. Harika. 8 dolarlık kasadan da 2 tane açarak bitirelim. 4 dolarlık kasaya girmeyeceğim. Gerek yok. 16'da buraya verdik. Zaten 19'u 2 doları da götümüze sokarız. Hadi bakalım. Sen de bir batır çıkalım. Aynen. Dedik şu an ben de seni bir batırayım abi. Sen bir siktir git. Aynen. 16'yı açtık. 4'te 1'i daha yarısından fazla aldığım bir kasa olduğunu hatırlamıyorum. Gerçekten. Direkt yarı yarıya düşmüştür tahminen bakayım. Bir bakalım. 278. 500'e girdik. Ne yarı yarıyadan birazcık yüksek. Yani o 81 dolar abi. 250'ye basacağım. Zaten düşük şansla geçirmediğimiz sürece hiçbir türlü katlayamıyoruz. O yüzden birazcık risk alacağız. %28. Belki coin çok bir şey fark etmedi. %30 vermeyecek. Ama ucundan kaçıracak aynen. Ya ucundan da değil aslında, bayağı fark var ya. Yalnız sol tarafa yakın verdi ama sol vermedi. O yüzden bu sol denemek istiyorum. Şunu 200'e deneyeceğim. Aynen. Şurada bir çevirelim. Amına koyayım unuttum yerini ya. %25'le. Vereceğini pek düşünmüyorum ama bir tane Gut Knife. Allah senin belanı versin. Sağ verdi. Orospu çocuğu. Orospu tövbe yarabbim. Bak küfür etmek istemiyorum. Küfür etmek istemiyorum. 400 dolar. %31. Vermeyecek ve çıkacak. Ve veriyorsun. Ya zorlama veriyorsun. Tamam tamam tamam. 10 etajı aldık. Şimdi en önemli karar. 10 etajı ne yapacağız? Devam mı yoksa bıraksak mı? Çok aradayım. Ya arkadaşlar ben 10 etajı ile çıkmak istiyorum ya. Yani daha fazla katlayabileceğimi hiç düşünmüyorum. Bugün çünkü aşırı şanssız bir gün. Ya da siktir et ya. Ne boş yapıyorum. Bas şunu 700 dolara. Abi Gamma Doppler'ı bak. Bundan önce son çektiğim videoda da battım. Burada da batmayayım lütfen ya. Lütfen abi şunu ver çıkalım ya. Yalvar. Bak Flip Knife çok güzel bir bıçak. Gidiyorsun. Gidiyorsun. Yapma onu, çok güzelsin. Mükemmelsin. Bu arada %3'lük mü yok %5'lik ticket'a verdi. Biraz daha düşürebilirmişiz şansı ama hiç sıkıntı yok. Yine mis gibi Flip Knife'ımızı aldık mı aldık, 200 dolar cepte diyoruz. Sizler de arkadaşlar aşağıda verdiğim linkten size giriş yaparak şansınızı deneyebilirsiniz. Hem bedava bakiye hem de %10 depozit bonusunuzla oynayabilirsiniz. Ayrıca Twitter'da arkadaşlar bu videomuza özel bir çekilişimiz olacak. Skin çekilişi. Yaklaşık 3 dolar değerinde bir skin hediye ediyoruz izleyicilerimize özel. Gidip katılabilirsiniz. Bıçak çekilişimizde linki açıklamada var. Herkese bol şans diliyorum. Kendinize bakın. Hoşçakalın. Bay bay.